Sayın Kurucu İl Başkanım, kıymetli belediye başkanlarım, bugün e, sekizinci İl Başkanımızdan e, görevi devraldığımız gün hasebiyle hem bir basın açıklaması hem de on Mart iki bin yirmi üç günü Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili olarak seçimlerin yenilenmesine dair kararı resmi gazetede yayımlanması üzerine anayasa gereği on dört Mayıs tarihinde yapılacak olan yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçimi ve Cumhurbaşkanlığı seçimi için e, milletvekili aday başvuruları ile ilgili usul ve esaslarda bilgilendirme yapmak hem de dün Cumhurbaşkanlığımızın tensipleriyle il başkanı olarak atanmamız üzerine e, sevenlerimizin hüsnü kabullerini toplu olarak kabul etmek ve bir ikramda bulunmak için hep bir araya geldik. Kıymetli arkadaşlar, e, asrın felaketinin e, akabinde bir milletvekili genel seçimi ve Cumhurbaşkanlığı seçimine ilerliyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi yirmi bir yıllık hizmet yolculuğunda e, başka partilerden farklı olarak bir e, millete hizmet yolculuğu, millete hizmetin peşindedir. İktidar menfaatlerinden faydalanmak amacı gütmeyen, şu anda da tek hedefi depremde e, zarar görmüş depremzedelerin yeniden iskan edilebilir, yeniden yaşanabilir şehirler üretmek üzerine yeniden milletinin önünde mütevazilikle bir seçim kampanyası geçirip ülkemizi tekrar ayağa kaldırmak için yola çıkmış bulunuyoruz. Bugün itibariyle e, milletvekili aday adaylığı başvurularını almaya başladık. Partimize yoğun bir teveccüh gösteren aday adaylarımız var. Bu sürecimiz e, dün genel merkezimiz tarafından deklare edildi. Biz de yerel basınımızla ve partilerimizle bunu paylaşmak için huzurlarınızdayız. Ee, diğer partilerden farklı olarak e, Cumhurbaşkanımız on Mart'taki basın açıklamasında duyurduğu üzere Biz e, milletvekili aday adaylarımızdan erkeklerden yirmi bin, kadın ve gençlerden otuz yaşa kadar olan gençlerimizden on bin ve engellilerimizden de beş bin olmak üzere tam vurgulamak isterim ki e, AFAD resmi devlet bankaları için bildirilen bizdeki hesaplara bağış olarak aldığımız miktarlar üzerine adaylıkları kabul edeceğiz. Partimiz aday adaylığı sürecinde e, tüm müracaatları AFAD'a bağış olarak yönlendirdi. Cumhurbaşkanımıza e, bu öngörüsü için, bu teveccühü için teşekkür ediyoruz. E, yaklaşık e, bugüne kadar bize müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarımız ellinin üzerinde. İnşallah sayısı da artar. Bunların da depremzedelere gideceğini düşündüğümüz için e, mutlu ve huzurlu olacağız. Ne kadar sayısı çok olursa bizim için o kadar da mutluluk vesilesi olacak. Biz de arkadaşlarımızı teşvik ettik. Ee, ikramımıza, basın duyurumuza katılan arkadaşlarımıza, dostlarımıza, basınımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün kuruluşundan itibaren Kurucular Kurulu'nda, kurucu il başkanlığından geçmiş dönemdeki il başkanlarımıza, mevcut belediye başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, hepimize büyük bir vazife düşüyor. Bugün itibariyle önceki il yönetimimiz sona erdi. Yeni bir Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bir liste oluşturacağız. Çok kısa bir vaktimiz var. Bizim aday müracaatlarımız Perşembe günü saat on yedide sona erecek ve biz de o gün itibariyle yeni il listemizi de genel merkezimize takdim etmiş olacağız. Ondan sonra e, herhangi bir sıfata haiz olmaksızın tüm partili gönüldaşlarımızın geçmişte görev yapmış il başkanı, belediye başkanı, meclis üyesi, genel merkezimizin bizim hepimizi eşit kabul ettiğini biliyoruz. En düşük teşkilat birimimiz olan üyelikten genel başkanımıza kadar yekpare bunun çok önemli bir mücadele olduğunun bilincindeyiz. Rabbim bizleri utandırmasın. İnşallah e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, ve milletvekilliği genel seçiminde Cumhur İttifakı'nın meclis üstünlüğünü kazandığı, Cumhurbaşkanımızı da yeniden ülkemize hizmet yolunda seçeceğimiz mutlu bir on beş Mayıs sabahına uyanacağımıza eminiz. El ele, gönül gönüle hep birlikte beraber olacağız inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Basınımızdan e,
Perşembe günü milletvekilliği için başvurular son bulacak dediniz. Ee, kısa bir süre var. Bunun uzatılması gibi bir şey söz konusu mu? Yoksa Perşembe günü katı olarak kapanacak mı?
genel merkezimiz, e, biz dün itibariyle Niyazi Kayhan ve Sezai Çetin Başkanımızla Cumhurbaşkanımız huzuruna çıkmazdan evvel de Seçim İşleri Başkanlığı toplantısına iştirak ettik. Orada da bu sorular dinlendirildi. Ben de sizleri zaten aydınlatmak adına bunları duyurmak isterim. Ee, Y S K'nın takvimi de biliyorsunuz ki devlet memurları ki e, gerek bu zikredilse de partimiz mensupları açısından da parti görevlileri açısından da istifa için son gün. E, genel anlamda e, o gün Perşembe günü bizim müracaatlarımız sona erecek. E, Cuma sabahı ben alındı belgesiyle birlikte tüm dosyaları teslim edeceğim. Hemen pazar günü de teşkilatlarımızın temayülü olacak. E, teşkilatlarımıza yerini tayin edip bildireceğiz. E, o gün de Perşembeye kadar müracaat etmiş olan aday adaylarımızı tüm teşkilatlar nezdinde temayülde elektronik temayül yoluyla oylayacağız. Ee, ama ekstra e, bu süreci aşan on altısından sonra istifası zorunlu olmayan herhangi bir e, kıymetli aday adayının aday olarak gösterilmesi genel merkezimizin takdirindedir.
Ali Başkanım, hayırlısı olsun. Ee, yeni yönetim listeniz Perşembe gününe kadar açıklanacağı söyleniliyor. Listeniz hazır mı başkanım?
Listemiz hazır değil. Zira e, bu görevi bugün üstlendik. Çok hızlı bir takvim olacağını öngörerek zaten e, dostlarımıza, sevenlerimize her biri başımızın üstüne ama çok hızlı bir süreç işleteceğimiz için makamda kabulü hepsimizin başımızın üstünedir. Partilerimizin tüm gönüllüleri bizim ev sahibimiz aynı zamanda ama çok hızlı bir e, aday adayı başvuru süreçleri kabulü için şu an partinin tek görevlisi benim. Hepsinin aday adaylığı başvuru kabullerini aldıktan sonra e, bununla beraber de e, geçmişten geleceğe arkadaşlarımızla, dostlarımızla istişare edip geçmiş dönemde görev yapan tecrübeli arkadaşlarla da seçimin ehemmiyetini kavrayarak e, altmış gün e, hiç durmadan çalışacak güçlü bir ekip oluşturma gayretinde olacağız. Büyüklerimizle istişare edeceğiz. Genel merkezimizin takdirine sunacağız. Onaylandığı günde siz basınımızla bunları paylaşacağız. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Havanın serin olması, takvimin sıkışık olması hasebiyle böyle hızlı bir program sunduk ve yaşadığımız deprem felaketi nedeniyle de mütevazi bir böyle bir program hazırladık. İkramımızı da kabul buyurursunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.